Evet arkadaşlar, bugün Anneler Günü için güzel bir hediye yapacağız. Gerekenler şöyle hazır kesilmiş bir kalp ya da siz kesebilirsiniz. Pastel boya ve yapıştırıcı. Hemen bir de defter işte. Hemen böyle kalbimizi hafif hafif sürelim yapıştırıcıyı. Sonra kaldıracağız bunu. Şöyle tamamdır. Tam ortaya yapıştırın. Çok yapışmasın kaldıracağımız için. Şöyle başlayalım. Böyle şuursuzca çizeceğiz. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Siz istediğiniz renklerde yapabilirsiniz. Sıralaması önemli değil. İsterseniz siz sarıyla başlayabilirsiniz. Atıyorum koyu mavi şu an çizdiğim. Yani istediğiniz renkte başlayın. Şöyle yeşil. Böyle çizdiğiniz sıradaki rengi gerideki renkle karıştırıyorsunuz. Şöyle. Çok güzel oluyor bence. Kahverengiye biraz benzeyebilir ama tam çizince böyle kırmızı olduğu belli oluyor. Şöyle. En sonunda bütün renkleri karalama gibi karıştırmamız gerek. Konuşamadım. Ah. Şöyle birazcık da şöyle şöyle şöyle. Çok güzel oluyor. Mor süperdi. Kahverengi. Elimi olabildiğince hızlı tutacağım.
Böyle yan çizme bir daha, tamam mı? Hep dik çiz.
Tamam. Yani benim renklerim az olduğu için aynı renklerle tekrar boyayacağım. Aslında hani bir tane bu rengim kalmış. Böyle dağınık dağınık çizin. Bu video biraz uzun sürebilir biliyorum. Olsun. Çok güzel olacağı için.
Tamam.
Ve biraz daha sarıyla, yok kırmızı. Bilemedim işte. Mor olsun hadi. Okey. Şimdi bütün renkleri karıştıracağız. Şurası biraz açık kaldı.
Şunu yaptığın gibi böyle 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 git. Hı.
Şöyle tamam. Hadi bakalım. Dağıtalım renkleri şimdi. Şunu morla dağıt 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 dağıt. Oh oh. Yandan yandan. Çok güzel oluyor. Çok güzel oldu arkadaşlar valla. Turuncu oldu tabii ki de. Neden olmasın ki turuncu? Şöyle. Şu an tam okey değil. Yarım okey valla. Şöyle şöyle. Turuncu kullanmamışız burada. Olsun. Turuncuyu da sadece detay olarak kullanırız. Bu arada neden kalbe geldi diyorsanız zaten çıkartacağımız için o kalbi oradan. Pek umursamıyordum. Oh. Çok güzel valla.
<laughs> Şöyle karman çorman bir şey olmalı. Biraz daha koyu mavi sanki iyi gider şuraya. Çok yeşil oldu orada. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hiç çoğu videomda söylemedim. Sizi yormak istemedim. Hem unuttum da. Ama olsun. Ve şimdi kalbimizi çıkartalım. İşte ve böyle bir şey oldu.
İçine not yaz.
Şimdi içine not yazabiliriz.
Mor. Renk değiştir.
Zaten öyle yapacaktım. Zaten değiştirecektim. Hadi açık mavi olsun arkadaşlar. Biraz kötü yazabiliriz çünkü pastel boya biraz zor. Sun. Ve son görüntüsü bu. Görüşürüz arkadaşlar. Bitti.